Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Poppy Playtime oynayacağız. Şimdi bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz açılıyor. Oyunun ismi Poppy Mobile. Yani Poppy Playtime'i yazmanız gerek yok. Hatta sadece Poppy yazsanız da çıkıyor. 41 TL'ye. Ama APK'dan yükleyeseniz daha iyi olur. Yani normal ismiyle Poppy Playtime Chapter 1 yazıp APK yazıp ilk çıkanı tıklarsınız, ücretsiz bir şekilde de yükleyebilirsiniz. Şimdi oyunumuza play diyoruz. New game. Skip intro. Şu an oyun yükleniyor zaten, aşağıda da yazdığı gibi siz de görüyorsunuz. Ben şu an telefondan oynuyorum. Tabletten oynayacaktım ama tabletten aynı YouTube kanal hesabımda olmadığım için yapamadım. Yani Toprak King bir isimle yeni bir hesap açabilirim. Yani orada Poppy Playtime videoları çekeceğim. Orada da. Ya da başka yani oyun kanalı gibi bir şey olacak orası. Oyun videoları çekeceğim orada. Mobizen videolarımı Mobizen'le çekiyorum. Sesim normalde böyle değil. Mobizen sesimi nedense böyle çıkartıyor. Yani bilmiyorum yani. Neyse, yükleniyor. Oyun yükleniyor ne demek. Birazdan kolumuz gelecek. Ben bir sürü videosunu izlediğim için her şeyi ne kadar biliyorum. Tabletimde bir 2, 3, 4 kez oynadım bugün arkadaşlar.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Zaten mobil olduğunu direkt şuradaki şeyden anlayabiliyorsun.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of the more tame aspects of our security system.
Gördüğünüz gibi de açıyor.
No spoilers. So, you've got my warning.
Böyle Roblox olması imkansız zaten.
It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Yani imkansız yani. İmkansız.
Gülüyor, hareket ediyor mu bunun? Mobilde etmiyor. Ya da bilmiyorum yani. Aha, elektrik. Normaldeki sesim yine böyle değil bu arada. Neden bu kadar değişik çıkıyor bilmiyorum. Ben kendi sesimi duyuyorum ama videoyu izlediğimde bayağı Allah diye sesler çıkacak. Normal sesim neden çıkmıyor bilmiyorum. O Mobizen'in hatası. Zaten Mobizen ben video çekenlerin birçok kişilerin zaten sesi değişik çıkıyor. Ama siz de görürsünüz. Başka Mobizen'e çeken kişilerin seslerini. Aha. El nerede? El içine giriyor el. Bir de oyun ekranı yani bulanık gözükmesi ileri falan bilmem yani. O oyunda olan bir şey. Bir de her zaman bunların yeri değişiyor her oynadığınızda. Onu da söyleyeyim. 2, 3, 4. 4 nerede? 4. Dördüncüyü bulamıyorum. Dördüncüyü... <gasps> Mavi kaset. Tamam ama benim için nerede vallahi nerede sinirim bozuldu. Bunun altında mıdır diye baktım, yok. Nerede olduğunu söyle oyun bana. Bulamıyorum. Aha buradaymış. Mavi kasette ne var acaba? Mavi kasette ne çıkıyor zaten?
Where are they keeping the Huggy boxes?
I don't know. I couldn't tell you. Remember when maintenance left in a sweep of this place? No. Exactly. Nobody in this stupid company knows what they're Oh, I swear I haven't seen a single box in its place since I started flooding the storehouse with orphanage junk.
Aha direkt taktım. Gitti.
Right. I get it. It's a nice little
Ya APK'sı da var. Yani para alacaksınız 41 TL Poppy
manufacturing got our necks about
Mobil yazdığınızda çıkıyor. İsmi zaten Poppy Mobil.
You're right. You're right. It's for the orphans. I just wish
Bakın ellerimin içine giriyor.
anything less would be more habitable. Is that even a word?
Şu an yükleniyor. Bu arada eğilmeyi ben yapmıyorum. Kendisi öyle oluyor. Abi eğilme tuşu yok bu oyunda, nasıl zıplayacağız şuradan deyince ondan yani hayır yani neden böyle bir şey oldu? Bir de bana abi demeyin. Yani benim yaşımdan büyük olanlar. Çocuk desin. Benden daha büyük olanlar artık bana çocuk adam diyecek. Çocuk adam. Da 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 da. Bu oyun 10 dakikalık ve şu an 7 dakika olmuş. Bakalım 10 dakikada mı bitecek? Da daha az. Şu an 8 dakika da 9 dakikaya geçer birazdan. En fazla 10 dakika diyorlar. Oğlum 9 dakika olacak. Bir yeri hızlıca yapmalıyım. Tam 10 dakikada bitirmek istiyorum. Bir de Red Mix asla yapamam benim. Red Mix yapacak kadar prolaşmadım. Ama sizlere elimden geldiğince hızlı olmaya çalışıyorum. Hayır abim, kasette hiç uğraşamam. Hayır. Ya. Hayır, 10 dakika oluyor. 11 dakika kesin bitireceğiz. <sighs> Bu arada inşallah korkmam. Ama oynadım zaten, niye korkayım ki? Oradaki tam yüzünden mini mini saniye kay.
Yine aynı taktik. Normalindeki. Evet, şu an 10 dakika oldu. Ama tam sonlarındayız yani. Oyuncağımız oluyor arkadaşlar. İşte bu tatlı oyuncağımızı gelip buraya koyacağız. Açılacak kapı. Huggy Wuggy gelecek. Aa, taktiği yapmaya çalışayım mı? Hihi. Ama taktik işe yaramaz. Merhaba baba. Taktik işe yaramazsa yani biraz uzun sürer tekrar geri doğmamız. Taktiği de yapamıyorum ama. Bu kutu neden ilerlemiyor? Ne? Şimdi ilerledi. Bunu da götürelim. O da orada dursun. Huggy Wuggy'yi baka sokmayı da deneriz. Havayı uçurmayı da deneriz. Şu kutu keşke şöyle ah uh bi uh yapmasa. Değil mi arkadaş? Ha, oyuncağımız olmuş. Catbee. Alabilir miyim la? Aha, aldım. Ay şaka mı? Bakalım işe yarıyor mu? Evet. Buradan şu an neyse olacak mı birazdan göreceğiz. Tam olarak. Ne oyuncuyu aldım değil mi? Hayır. Böyle bir şey olamaz. İzin vermiyorum. Oyuncağı koyamıyorum. O ne? He, doğru. O neden orada? Hayır.
Bak 12 dakika olmuş. Oğlum niye olmuyor? Ne? Niye? Neyse arkadaşlar, boş verin. Toprak Kirpi kanalımda yani öyle bir kanal açmayı düşünüyorum. Çünkü artık burada hiç video çekmeyi düşünmüyorum. Yani bu hesapta video çekmeyi düşünmüyorum artık. Burada son videom olacak. Bilmiyorum yani, belki gelir de hiç çekecek gibi halde değilim. Tabletimden çekeceğim işte. Tabletimde oluyor yani, devamını ettirebiliyorum. Yani açınca da oradan gelin izleyebilirsiniz. Oradan da abone olun lütfen. Orada eğleneceğiz, oyunlar oynayacağız. Bir de orada buraya gelince neden böyle bir şey oluyor? Her yer ne o? Oğlum bunun sebebi ne? Oğlum sen misin? Buralarda hiç ışık da göremiyorum ya. Şunlardan. Ha, bunlardan galiba. Ama oradaki buraya nasıl yapıyorlar? Yansıma bile gözükmüyor. Oyunun bak. Neyse arkadaşlar. Olmuyor. Dediğim gibi Toprak gibi kanalımda takip edin. Oradan videolar çekeceğim artık. Ve bay bay. Mobizen ne yapıyorum siz de görüyorsunuz, bu arada kapattım. Ve sesim yine böyle çıkmıyor. İnşallah orada daha düzgün, orada düzgün çıkar. Bay bay. Oradan takip edin artık beni.